Pınar Deniz'in sesini dinleyeceğiz. Pınar Deniz'in oyunculuğu zaten nefis. Yargı dizisinde uzun yıllardır kendisini görüyoruz. Farklı dizilerde de gördük. Şimdi İbrahim Selim'le Bu Gece programına katıldı ve orada küçücük bir kuple var ve takipçiler ikiye ayrılmışlar lang diye. Birileri çok beğenmiş, birileri de nefret etmiş. Hatta bir ünlü şarkıcının da tweet'i var, pardon yorumu var. Birazdan söyleyelim ama önce bir dinleyelim mi?
E dinleyelim bakalım.
Dinleyelim lütfen. Hadi bakalım.
Yine düşsem, yine yenilsem sil baştan. Ne mümkün yıkılmak, yine doğruldum.
Bu kadar bu arada. Yani bu kadardan insanlar...
Bu kadar mı söylemiş? Yoksa biz bu kadar mı aldık?
A
Orada izleyici bu kadar kesip story'e koymuş.
Bu kadarını paylaşmışlar.
Ha, oradaki izleyicilerden biri çekti değil mi bunu?
Evet.
Aslında programın daha yayınlanmadığını düşünüyoruz. Çünkü genelde çarşambaları yayınlanıyor galiba yeni bölümü.
Evet.
Tamam. Biz şu anda aslında İbrahim Selim'in programının spoilerını veriyoruz galiba.
Ama hep öyle oluyor. Zaten İbrahim de bunu istiyor.
Ha tabii ona yarar.
Ona yarıyor çünkü. Şimdi ben izlemeyecektim, yine izleyeceğim mesela.
Tamam. Tabii. Ben mesela Mert'i konuştuk diye burada zamanında İbrahim'in Mert programını full izledim.
Hah.
Çünkü bizim evde bir hayranı varmış Mert'in.
Ama sen izle, izlemiş miydin?
Bir hain varmış. Ha?
Niye hain diyorsun?
Karım falan. Bayılıyor.
<laughs> Ama bütün kadınlar bayılıyor.
James Dean falan diyor adama.
Ama bütün kadınlar bayılıyor.
O James Dean'se ben neyim abi diyorum o zaman yani.
Onu ona sormak lazım. Onun gözünde neysin?
Ya işte alıştı bana abi. Alıştı, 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 alıştı.
<laughs> İşte çok kötü.
Biraz şey yapmam lazım. Ne diyeyim?
Heyecan katman lazım.
Evet.
Bir git evden.
Ha! Gelmiyorum kız bu akşam eve. Al sen Mert'ine bak James Dean'e.
Onu izlesin.
Ha. Ne? Neyse ona konuşacağız. Ben dolu olduğum için çok özür dilerim. Nasıl buldun?
Şimdi ben beğendim. Sosyal medya ikiye ayrılmış. Neye ikiye ayrıldınız anlamadım.
Beğenmeyenler ve beğenenler olarak.
Neyini beğenmediler? Gayet iyi ki Pınar Deniz'i en çok beğenmeyen insanlardan biri benim.
Oyunculuğunu mu beğenmiyorsun?
Yani vücut dili enteresan. Mesela Kanal D'nin mi? Evet, Yargı'nın ödülünü alacaklar. Uraz'la beraber. Hep burayı yanlış söylüyorum.
Acayip bir konuşma yapan kız bu muydu? Çocuklardan girdi, oradan çıktı, buradan gitti.
O haberi ilk ben çıkardım biliyor musun?
E kız zaten orada altı kelebekte bunları konuştu.
Biz nerede konuştu?
Yanlış mı hatırlıyorum? Ödül alırken acayip yerlerden girdi çıktı falan.
Tamam, Rihanna'nın Rihanna'nın Harvard konuşmasını alıp kendini kopyaladı.
Ha, bravo. Şimdi daha iyi oldu. Sen bunu deşifre ettin bu Rihanna konuşması diye.
Evet.
Aferin sana.
Şimdi ondan sonra bir antipatik kazandı hepimiz tarafından. Böyle bir neden neden yani başkasının bilmiyorum, belki de kendi konuşmasıdır yani, olabilir mi? Olabilir. Kadir Doğulu diyor ya, hikayeler benzerdir. O da hep alıp başkalarının şey yapıyor.
Doğru. Dinliyorum ben.
Hayatlar farklıdır, sen kendine yorumlar yani, herkesin bir şeyi başkadır. Ama çok birebirdi yani, ikisi de film izliyor, ikisi de film izledikten sonra dünyayı kurtaracağım diyor, sonra oyuncu olmaya karar veriyorlar.
Evet. Dünya kurtarmak.
Yani oysa mesela niye oyuncu oldun? Yeteneğim vardır belki de.
Ben mi? Bana mı sordun?
Evet.
Ben de dünyayı süper kahraman olmak için ben oyunculuktan başlamak istedim. Yani hakikaten evet.
Ama bir baktım ki uçulmuyormuş.
Neden oyuncu oldun?
Neden oyuncu oldum? Beni oyuncu yaptılar. Ben oyuncu olmak falan istemiyordum.
Öyle mi?
Evet, ben sunucu olmak istiyordum. Sunucu oldum. Birkaç sene sonra şöyle oldu.
Hmm, önce sunucu olup sonra oyuncu oldun.
<clears throat> Sunucuları böyle oyuncu yapmaya başladılar.
Doğru. Ama Sihirli Annem?
Sihirli Annem aynen böyle başladı işte. Birileri dedi ki dizide de oynar mısın?
Hmm.
Ya bir bakalım falan olabilir miyim? Olabilirim. Çat diye buldum kendimi içeride.
Tamam.
Sonra eğitime başladık.
Pınar Deniz dünyayı kurtarmak için oyuncu oluyor.
Kurtarmış mı?
Hiçbir şey yapmadı daha. Görmedik.
Henüz bir şey yok mu?
Daha hiçbir şey yok. Hatta ilk tanındığı zaman Cannes'a mı gitmişti Elmas markasıyla beraber?
Hmm.
Evet, evet.
Mücevher markasıyla beraber.
Kanlı Elmas filmine.
Ne?
Kanlı Elmas filminden hatta vurdular ona.
Le- Leonardo DiCaprio'nun filmi Kanlı Elmas.
Evet. Evet. İzledin mi o filmi?
Anladım.
Dünyayı kurtaracağım.
İzledim tabii.
Bak, dünyayı kurtarmak istedin mi sen de o filmi izledikten sonra?
Çok üzülmüştüm. Yani o pırlantalara lanet ettim. Yani pırlantaların nasıl elde edildiği, kimlerin nasıl kullanıldığı, nasıl birbirlerine düşürüldüğü nefret etmiştim yani.
Evet. İşte Pınar
İşte o da o da pırlanta şeyine gidince sen dünyayı böyle mi kurtaracaksın? Pırlantaların nasıl geldiğini.
mücevher markasıyla beraber Cannes'a gitti ve dediler ki hani, hani ilk tanındın, hani ünlü oldun.
Aa, şimdi yakaladım. O zaman
E ne işin var senin orada dediler bu sefer de.
yakaladım, yakaladım. Anladım.
Böyle bir olay olmuştu.
İşte böyle çok büyük konuşulduğu zaman insanlar detay detay yakalarlar seni.
Yakalıyoruz işte. Oraya çıkar, tweetleri çıkarıyor, çıkarıyoruz, geçmişi çıkarıyoruz, her şeyi çıkarıyoruz.
Haklısın.
Zamanında bu cümleyi söylemişsin, şimdi bunu yapıyorsun.
Doğru, arkasında dur. Bunu, bunu politikacılara da yapmak lazım, ben sana söyleyeyim.
Arkasına dur. İşte gücümüz onlara yetiyor.
<laughs> Bu da güzeldi ama. En azından dürüst kızcağız.
<laughs> Aynen.
<laughs> En azından dürüst. Ses rengini beğendim.
Ben de beğendim.
Çok samimi söylüyorum. Özel bir ses rengi var. Yani bu tamamen benim subjektif kendime ait yorumum. Bir tık daha eğitim alsa, tabii şu kadarcık yerden biz de böyle müzik doktoru falan değiliz. Ama baktığın zaman bence güzel bir sesi var.
Bence de güzel bir sesi var.
Rengi güzel.
Rengi güzel.
Evet.
Katılıyorum.
Ama şey hiç beğenmemiş. Köln grubunun üyesi, Köfn, özür dilerim, grubun üyesi Salman.
Köm. Köf.
Köfn, Köfn.
Evet, Köfn.
Evet, o diyor ki korkunç. Korkunç güzel mi? Korkunç kötü mü? <laughs> Melike Şahin'in şarkısıymış. Köfn grubunun değil ama solisti Salman. Çok enteresan, bu adam aktif ha.
Aktif.
İkinci kez konuşuyoruz.
Evet.
Millete yazarken konuşuyoruz.
Evet.
Seren Serengel, Seren Serengel. Ha, değil mi?
Ceren Ceren.
Ha, Ceren Cerengillik var.
E, niye böylesin Salman, onu anlamış değilim. Yani tam postlar yorumu yapması güzel, aktif olması da güzel. Hepimiz dijitaldeyiz, hepimiz. Ben her gün yorum yapıyorum. Ama yani korkunç bilemedim ya. Korkunç değil çünkü ya.
Hayır, korkunç başka bir şey. Korkunç güzel anlamında söylediyse, hani öyle bir şey dememiştir herhalde.
Kalp atsaydı o zaman.
Haklısın. Yani direkt bu paylaşımın altına kendisi, bakın görüyorsunuz zaten onaylı hesap tak diye yazmış. Bence korkunç değil güzel kardeşim.
Şimdi bence de korkunç değil.
Bir de sen müzisyen bir adamsın. Yani öyle düşünmek lazım. Hani müzik söyleyen, müzik yapan insanlara, şarkı söyleyen insanlara biraz el vermek de gerekebilir. Ne olacak canım? Pınar senin ekmeğini mi kapacak yani? Ne olacak? Güzel yazsan ne olur?
Yani o hanımefendi Selen Görgüzel.
Hiç yazmasan ne olur? E, bravo. Bir kere de oldu bu sefer.
Süper.
Evet.
Yani korkunç onlar.
Ha, <laughs> şimdi anladım.
Korkunç. Onlar. Ama bu kadın korkunç değil.
Hayır, hayır, hayır. Dediğim gibi böyle sekiz saniyeden bir şey yakalamaya çalışıyoruz ama insanlar hakikaten korkunç diyenler, nefis diyenler var. Biz nefis diyen, nefis derken hani güzel diyenlerdeniz.
E, ben evet beğendim.
Geçti yani.
Hatta geçti. Hatta bir şey var Jess, oyuncuların ses karakteri çok yönlü. Yani sizlerin.
E tabi. Şan eğitimi alıyor konservatuvarlılar. Yani ciddi bir ses eğitimi, diyafram kullanma, şan eğitimi, şarkı söyleme, müzikal eğitim alıyorlar. Bilmiyorum konservatuvarlı mı?
Konservatuar okumuştur Pınar.
Hiçbir fikrim yok.
Okumuştur diye tahmin ediyorum.
Alaylılar da var çünkü. Bilmiyorum.
Alaylar da var evet. Yeteneği varsa zaten o oyunculuk gerçekten bir de bilmiyorum.
E o başka tabii.
Tabii ki eğitim her şeyde çok önemli.
Hı hı.
Bir şeyi temelden almak. Ama alaylı mesela Kibariye. Mükemmel.
O Allah vergisi.
Ses.
İbrahim Tatlıses, Allah vergisi.
Ebru Gündeş.
Ebru Gündeş ama aynı zamanda hem de konservatuvarlı. Yani sağlam hocalardan ders aldığını biliyorum.
Hayır. Ha tamam.
Konservatuvarlı mı tam bilmiyorum ama sağlam ustalardan ders aldığını biliyorum.
Değil. Tamam.
Yani o bilir. Nota, makam falan bilir.
Ama şey Tanrı Misafiri çıktığında da notaları böyle biliyormuş. Baba baba okuyordu yani ilk çıktığında da.
Okuyor. Yetenek abi. Kulak.
Yetenek işte. Gerçekten ses, oyunculuk, yetenek.
Evet.
Yetenek.
Yani Kibariye deyince o Allah vergisi müthiş bir yetenektir.
Sibel Can.
Sen bak romanlarda kötü müzisyen yoktur yani.
E, asla.
Nefis adamlardır.
Ses. Hüsnü Şenlendirici.
Nefis enstrüman. Bravo sana öyle.
Sibel Can.
Helal. Aynen öyle onlar.
Onlar.
Ben bu arada sürekli bravo falan diyorum. E, millet yazıyor o senin taleben mi diye. Taleben falan değil efendim. Sadece onore etmek istiyorum.
Ama dün akşam ne öğrendik ödül gecesinde? Bravo kimlere deniliyormuş?
Erkeklere.
Ya.
E, bravo Türkçe değil. Bravo herhalde kadınlara söylenen olsa gerek.
<laughs> Bravo de bana bundan sonra.
Bra tamam. O zaman... <laughs> Hay Allah'ım ya. Tamam tatlım.
Bravo.
E, sen Pınar'la ilgili...
Evet.
Kaan Yıldırım'la orada şey dekorasyon var.
Bana ipucu veriyor.
<laughs> Dedi şey dekorasyon.
Bir seramikçi hanımefendi.
Ah ha.
Şöyle söyleyeceğim. E, kendileri değil, orada görmüşler, denk gelmişler. Daha doğrusu e, Kaan'la Pınar bir seramikçiye giriyorlar ve banyo, e, mutfak mermerlerini yenilemeye karar vermişler ve mermer seçmeye gitmişler.
Beraber yaşayacaklar.
E, beraber yaşıyorlar zaten.
Zaten yaşıyorlar, dekorasyona girdiler.
Dekorasyona girmişler. Hatta herkes hemen dedi ki Yağmurcuğum ev, şey, evlenecekler mi? Pınar hamile mi? Hemen tabii biliyorsun bize komplo teorileri başladı. Ondan sonra ama arkadaşlar hiçbiri değil. Daha şu an evi benim kulağıma gelen bir duyum yok. Hamile de değil. Çünkü görmüşler karnı falan gayet.
üç dört aydan önce çıkmaz o karın.
O ayrı. Ama hani bilmiyorum. O kısmı gerçekten bilmiyorum. Ev sadece yenileme. Beraber yaşıyorlar. Yenilemek istemişler herhalde.
Güzel.
Kaan durumu çok iyi.
Aa öyle mi?
Neymiş?
Cimriymiş birazcık. Yani cimriler de çok pazarlık yapıyormuş.
İyi bir şey bu. Var. Sünnet bu.
Sünnet.
<laughs> Bir şey yok bunda. <laughs> Bir şey yok bunda abi.
Doğru söylüyorsun.
Yapacaksın pazarlığı.
Şimdi çok böyle durumu iyi olan insanlardan böyle şeyler beklemiyorsun ya.
Ha anladım, anladım.
Hani o hemen birazcık dikkat çekiyor. Bu da ekstradan bir bilgi. Ha bu arada parasının kıymetini, kıymetini bilsin herkes.
Ha, ha, ha.
O ayrı, zor dönemlerdeyiz.
Çok güzel.
O yüzden paranızı
Kimin evi yapılıyor? Pınar Hanım'ın mı, Kaan Bey'in mi?
Kaan'ın.
Ha, anladım. Ee, onun evi dekore ediliyor, beraber yaşayacaklar.
Evet, beraber yaşıyorlar.
Vallahi mutluluklar diliyoruz.
Amin.
Geri dönelim. Pınar'ın sesi bize geçti mi?
Geçtim.
Bize geçti. Bu haber de geçti. Madem sen getirdinse zaten geçti.
Evet evet.
Hayırlı olsun. Nefis. Güzel taşlarınız olsun, seramikleriniz olsun. Gözümüz üstünüzde.